Yoldalar yoldalar. <laughs> Dur, hayatımda yaptığım en zevkli P V P yap yapabilirim. Ha bir dakika geldi. Sen ne yapıyorsun burada he? Ya. Gel bakayım şöyle bir şöyle bir yükselelim. <laughs> Ya buradayım buradayım, görmüyor musun? Görmüyor musun? Buradayım buradayım. Nereye gidiyorsun? Arkandayım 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 arkandayım. Alo. Alo, bize mi gidiyorsun? Dur dur, ben alırım bunu, dur. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bed Wars'larımıza tam gaz ile devam ediyoruz. Let's go. Oyunumuz başladı. Ben buradan merkeze gidiyorum. Aha da takım arkadaşlarım. Halay grubu gibi. <laughs> Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üçte, akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlara da gelirseniz mükemmel bir şekilde eğleniriz kardeşlerim. Efsane olur. Ve hadi bakalım şimdi buradan merkeze birazcık uçalım, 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 pır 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 uçalım, kanatlanalım kardeşim. Dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri açın ve canlı yayınlara da mutlaka gelin. Bildirimleri açarsanız canlı yayınlardan haberiniz olur. Yorumlara da takımlı Bed Wars yazan herkese kalp atıyorum. Yaz yorumlara kalpleri kap kardeşlerim. Bu neymiş? Bakayım şöyle bir. Oho, yol yapışa bak. Altı buçuk yılda gelir bunlar Beyze. <laughs> Ne bakıyorsun? <laughs> Ne bak? <laughs> Oradan bana bakıyor. Kardeş kusura bakma ama siz buraya yedi buçuk yılda anca gelirsiniz ya gerçekten. Ee, adam da geliyor. Ziyaretçilerin var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aferin slime. Kapat oraları. Bir sürü bir sürü kapat. Şey yap işte. Endstone yap, tahta yap, falan filan yap. Ben de gideyim. Şimdi de altı buçuk yedi yılda gelen sarılarla birazcık ilgileneyim kardeşim. Sarılarla da bir ilgilenelim. Ne oldu bir dakika? Bana gerek kalmadı mı? Aha bir dakika, yolda kapışıyorlar. Dur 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 dur. Çok zevkli olacak. Dur dur. Yoldalar yoldalar. <laughs> Dur, hayatımda yaptığım en zevkli P V P yap yapabilirim. Ha bir dakika geldi. Sen ne yapıyorsun burada he? Ya. Gel bakayım şöyle bir şöyle bir yükselelim. <laughs> Ya buradayım buradayım, görmüyor musun? Görmüyor musun? Buradayım buradayım. Nereye gidiyorsun? Arkandayım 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 arkandayım. Alo. Alo, bize mi gidiyorsun? Dur dur, ben alırım bunu, dur. <laughs> Adamın arkasındayım. Bakıyor böyle. Nerede acaba ya? Nerede? Nerede bu ya? <laughs> Bu nerede ya? <laughs> Çok iyi çok iyi. Aa birisi Yunus. Dalacağım. Dala <laughs> Yunus. <laughs> Aa blok koyuyorum ben. Proyum ben. Blok <laughs> dıpı dıp bateri çalmayı öğrendim arkadaşlar. Bu da böyle bir anımdır. Evet mükemmel. Şunlardan yapalım. Rakiplerimize gidelim. Kesemiyor mu evde hemen adamı? Ne noob adamsın ya. <laughs> Aşağı düşürdüm. <laughs> Lan ne güzel vuruyorum yoldayken ya. Bak bana geliyor. Ay <laughs> slime'e gidiyormuş. Bak şimdi. <laughs> Dur olmadı, dur olmadı, dur. Olmadı, dur olmadı. Olacak ama olacak. Olmadı. O, olmalı ama ol, olmadı. Olacak. Şimdi oldu. Bir dakika dur. Bir dakika dur. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Koptum. Lan bedin içi bomboş. Bedin içi bomboş. Koptum ya. <laughs> Lan oğlum ne yaptın söyle. <laughs> Bedin içi bomboş. Egemen gördün mü bedin içini? Ulan koptum ya. İyi güldüm vallahi arkadaşlar. Sağ olun ya. Ay. Huh. Kendime geldim. Şunu da bir alayım. Şunu da bir alayım. Bari bir setim olsun ya. Setsiz bir şekilde bitirmiş olmayalım arkadaşlar. Setimiz olsun öyle bitirelim. Setim var. Bundan var, bundan var. Evet. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyiydi. Diğer bölümümüze geçiyoruz. Let's go. Aa, bir sürü egemen var. Bir sürü egemen. Oyunumuz başlıyor kankiler. Hadi bakalım. Bir diamondlara bir git gel. Yaparız değil mi egemen? Yaparız. Yaptık. Yapacağız. Yapmalıyız. Koruma seksen altı yapacağız egemenciğim. <laughs> Yo diyor. Tamam lan mide sen git, ben diamond'a gidiyorum o zaman. Kabul mü? Yapacaksan bütün e, şeyleri diamondlara sen gitme, ben gideyim diamondlara. Mide de sen git falan, emerald'ları topla. Mükemmel olmaz mı? Mükemmel olur. Vallahi mükemmel oldu. İksir falan almayacağım ya bu oyun. İksir falan almak yok. Aha, sarılar bize geliyor. Beyler sarılar bize geliyor. Bak sarılardaki diamond'a gitmedik. Onlar aldı bak diamond'ı. Aha. Vallahi onlar aldı diamond'ı. Aha. Diamond aldılar. Aha. Yenildik. <laughs> Benim takımı gaza getirme şeklim. Lan oğlum yenildik lan lan. Tüh lan tüh tüh lan. İki tane diamond'ı da aldılar. Aha ikisini de aldılar. Sarılar zengin şu anda. Diamond zengin hepsi. Ya mavi geldi. Olur o da gelsin. Zaten bizim takım şey zaten ya böyle. Herkes bize gelsin. Hiç vakit kaybetmeden bize gelin kardeşlerim. Sen de gel. Bir sen eksiktin. Sen de gel. Hepiniz gelin. Gelin buyurun. Gelin buyurun. Gelmiyor. Geliyor. Gelmiyor. Diamond alıyorlar abi bu arada, haberiniz olsun. Sarılar bayağı ya bir beş on dakika falan böyle bir şey yaparsak, sarıları kırmazsak kesinlikle map'in en güçlü takımı olacaklar bu arada. Onun infosunu baştan vereyim. Onun infosunu baştan vereyim kardeşim. Nereye geliyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun? Beni görmüyor mu acaba? Beni görmesi de gerek ama. Allah nasıl görmüyor acaba beni? Aa, nereye gitti ya? Hani kankiydik? Ver götüreyim ver. Ya en iyisi ben bir obsidyen yapayım ya. <laughs> Çünkü seksen beş takımın targetını yiyoruz. Evet müthiş, mükemmel, harika. Ne kadar da güzel bir dalış biçimi var bizlere. Egemen'cim yoruldunuz mu? <laughs> Yok abi diyor, yorulmam ben diyor, ben proyum diyor. Yok abi diyor, ben asla yorulmam, asla bana bir şey olmaz diyor. Korumamız var, iyi güzel. Geleceğiz şöyle bir. Bed açık diyor. Kimin bedi açık?
He sen açtın ama kıramadın. Okey anladım. Şuradaki diamond alınmış mı? Alınmış he. Sarılar hiç bırakmıyor ki diamond falan. Sarılar bize diamond falan bırakmıyor. Maviler zaten bırakmıyor. <laughs> Maviler birbirine mi vuruyor? Maviler birbirine falan mı vuruyor? Ben yanlış mı gördüm? Egemen maviler birbirine vuruyordu. <laughs> Oğlum bugün niye böyle ya? Bugün bugün neden böyle abi? Beyler be, beni bir koruyun. Elimde obsidyen var. Şuraya giriyorum hemen bizim bede. Bir giriyorum hemen kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Bekleyin. Halledeceğim. Tamamdır. Rahatız. Rahatız. Pıt pıt pıt. Pıt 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 pıt. Lan arkamı niye yünle kapattınız? <laughs> Ben zaten burayı obsidiyenle kapatıyorum. Arkamı niye yünle kapattı bunlar ya? Heh. Şunları şöyle yapalım, şöyle yapalım. yedi tane daha tit- titanyum diyordum. Şundan var. Titanyum değil. Bu, bu başka bir materyal. Bu tahta lens tutan titanyum değil bu. Keşke titanyumla bed kapatabilsem. Titanyum blokla bed kapatayım mı lan? <laughs> Heh. Tamamdır, bir sürü blok da aldım. Hadi gidiyoruz. Ama o sarılar bayağı bir kapatmış ha. Beyler dikkatli olalım. Sarılara beraber gidelim. Egemen birinin diamondlarını çalmış geliyor. <laughs> Egemen gitmiş birilerinin diamondlarını dızlamış bu arada. Oo diyor abi diyor, çaldım bütün diamondları diyor. <laughs> Keskinlik kılıçlar da geldi. Güzel. Dur şuraya pusacağım. Dur şuraya pusacağım. Bak bak bak. Gelişe bak. Evet, sekiz buçuk yılda geliyorum ben. dokuz buçuk yılda geliyorum ben. Evet, altı buçuk yılda geliyorum ben. Geliyorum ben. Evet. Ha gayret. La <laughs> adamı bekliyordum. Geldi öteki de arkadan <laughs> vurdu. Beyler bir şey söyleyeyim mi? İki tane emerald var adamda bu arada. Fly Z kardeşimizde. Bize gelip şey yapabilir yani. E, görünmezlik de dalabilir. Haberiniz olsun yani. Abi koptum ya. Zırh iki oldu. Egemen ne çalıştı bu videoda be. Egemen videonun en çalışkanı mı be? Ben de gideyim adamlara dalacağım. Ben de gidiyorum dalacağım adamlara. Bak burada bir sürü diamond var. Ben de gidiyorum dalacağım he. Dırırırı. Gelmeyin, dalmayın. Bakın söylüyorum, dalmayın. Sakın yapmayın. Sakın yapmayın. <laughs> Birinin canı üç, birinin canı iki. <laughs> Koruma ikinin faydaları. Bir tık daha koruma yüksek olsaydı ikisini de almıştım orada. Egemen diamondları dızla oğlum. Oo, bo, Ceyhan dızlıyor bu sefer diamondları. Mükemmel oldu. O ikişer tane var burada. Dur trolleyeyim mi o zaman? Trolleyeyim trolleyeyim. La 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 la. Trolleyeceğim. Troll başlıyor. Aa, oraya mı girdiniz direkt? Dur ben de geleyim o zaman. Ben de geleyim. Ben de katılayım. Ben de ben, ben de partiye katılayım. Ben de, ben de birazcık eğleneyim. Ben de eğlenmek istiyorum. Ben eğleneceğim. Yani ben de ben ben beni be ben niye beklemediniz lan? <laughs> Ben de gelecektim ne güzel ya. <laughs> Abi hiç eğlendirmediniz beni gerçekten. Anca ben anca ben video çekip sizi eğlendireyim zaten. Siz hiç beni böyle beklemeyin. Ne güzel dalacaktım ben de. Gidelim, gidelim, gidelim. Lan base'in altında. Evet. <laughs> Beyler bir ateş topu falan. <laughs> Yok mu bir ateş topu ya? Yok mu bir ateş topu? Var mı bir ateş topu? Vardır ya. Ne oldu? Nerede bunlar? Aşağıdalar. Ya o kardeşim bu nedir ya? Evet aşağı iniyoruz. Nereden indi bu? İniyoruz da nerelere? <laughs> Ha iniyoruz. Ha indik. Ha suyla inmiş lan bunlar. O adamlar suyla inmiş. E şöyle bir şey yapabiliriz istersek. Şurada şöyle suya zıplarız. Heh. Bak bu kadar basit, gördünüz mü? <laughs> Beni bekleyin. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Beni bak bu sefer bekleyin ha, tamam mı? Tamam. <laughs> Pustum yanlarına pustum, görmediler. Yanlarına pustum, görmediler. Kazandık, havada kazandık. <laughs> Cici bedimiz vardı, obsidian kaplıydı, havada kazandık. Süper oldu arkadaşlar. <laughs> Herkesin eline koluna sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.